Arkadaşlar hepinize merhaba. Ümitköy Aydın Kurs'tan rehber öğretmen Kübra Hoca ben. Ee, bugün iki bin yirmi beş T Y T sınavımız sona erdi. Hepinize çok geçmiş olsun diliyorum. Umarım çok güzel geçmiştir sınavınız. Bizler de bugün sınava giren matematik öğretmenimiz Halil Hocam Mat ile bugün yapılan T Y T sınavını bir değerlendireceğiz. Buyurun hocam.
Evet, öncelikle herkese merhabalar gençler. Hepinize geçmiş olsun diliyorum.
Hocam sınavı değerlendirelim istiyorum. Ee, Türkçeden başlayalım isterseniz. Nasıldı Türkçe sorularımız?
Türkçe soruları geçen yılların, geçmiş yılların aksine hani böyle zor tahmin ediliyordu bu sınav için ama bu sınav çok daha rahat, paragrafların anlaşılabildiği, çeliştirici şıkların olmadığı bir sınavdı diyebilirim.
Evet. Peki fen bilimleriyle ilgili yorumunuz var mı hocam?
Şöyle, fen bilimlerini çözdüğümde tabii ki çok geçmiş yıl oldu. Yani ben mezun olalı. Hatırladığım bilgilerle çözdüğüm için fizik e, basitti, eleyici birkaç soru vardı diyebilirim, iki üç. E, kimya ve biyoloji fiziğe nazaran bir tık daha basit geldi bana. Hani biyoloji daha bilgi nitelikli de yoruma açık sorular da vardı. Kimya daha çok yorum, kimyasal hesaplamalar standart sorulardan oluşuyordu diyebilirim.
Peki sosyal bilimler hocam?
Sosyal bilimlerde din bölümünü, din kültürü ve ahlak bilgisi bölümünü yetiştiremedim. <laughs> Çünkü matematik baskısı, hani full yapma baskısı beni bundan alıkoydu diyebilirim. Son yirmi dakikamı din kültürü beş soruyu çözmek yerine matematikte iki soruya uğraşıp net emin olmak istedim. Hani o otuz dokuza bir bile olsa o baskı beni ele geçirdi.
Süre problemi. <laughs>
E, sosyalde tarih çok yorum soruydu. Yani paragrafı iyi bilen, az çok da tarihsel bilgisi olan bir öğrenci çok rahat yorumlayıp ama hani kendi yorumunu katmadan sadece paragrafı okuyup yapabilirdi. Coğrafyada iki tane bilgi sorusu vardı. Bir ormanları sormuştu. E, coğrafya nitekim bana daha zor geldi bilgi içerdiği için. Felsefede paragrafları açısından tarihe nazaran daha bilgi içerikliydi. Hani yorumdan ziyade bilgi de bilmek e, öğrencileri öne taşımıştır diye düşünüyorum.
Gerekiyor. Evet, hocam harika. O zaman sizin branşınıza gelelim. Ee, kırk net geliyor mu hocam sizden? Matematik nasıldı?
Yani matematik çok seçici bir sınavdı. Geçmiş yıllarda genellikle matematik üzerinden çok seçici sorular çıkmadı. Daha çok Türkçe zorlayıcı ve belirleyici bir alan olmuştu ama bu sınav kesinlikle matematik belirleyici bir alan koltuğuna tekrardan oturmuş oldu. Öğrencilerimizin de yaptığı en büyük hatalardan biri şu. Hani sınav T Y T basittir, çalışmayalım, soru çözmeyelim. Bu sınav tamamen bunun aksini göstermiş oldu diyebiliriz.
Size de geçmiş olsun.
Teşekkürler.
<laughs>
Şöyle matematikle ilgili söyleyeceğim, yani belli soru tiplerinde şunu gösterdi. Mesela işte zaman sayaç sorusu. Ya, e, kesinlikle belirleyici net sorulardan biri olacak. Standart sapması yüksek olacağı kesin. Onun haricinde dolaptaki dolap numaraları sayma, ardışık sayılarla. E, orada örüntü oluşturabilme, işte tüme varım, önce küçük parçaları kendi oluşturup sonra onu tüme uygulaması. Bu tüme varım tekniğinin Aslında bir altyapısını gösterdi bu soru bize. Yani genellikle T Y T matematik artık sayma üzerine. Yani işte kural oluşturabilme, örüntü oluşturma, hayatında ilk defa karşısına çıkan bir problemle nasıl başa çıkabileceğini gösteren sorulardan oluşuyordu. Geometri daha basitti. Geçmiş yılların çok benzeri dört tane beş tane soru tipi vardı. Ee, geometride de birkaç soru deneme yanılma üzerine kurulu. Matematikte de birkaç soru deneme yanılma üzerine kuruluydu. Yani işte deneme yanılmayla sayabilen, işlem yapabilen, denklem kurabilen, e, öğrenciler fark yaratmıştır. Mutlak değerli eşitsizlik sorusunda şıklardan çözmek çok daha pratik ve on beş saniye gibi sürede soruyu çözmenizi sağlıyordu aslında. Bu tip durumlar aslında genel en matematik adına söyleyebilirsek en genel yorum T Y T sınavı farklı stratejiler üretebilen, baskı altında korkmayan ve o baskı sürecini, stresi, sınav zamanını iyi yönetip ve farklı çözümler üretebilen öğrencilerin başarılı olacağı bir sınav olmuştur diyoruz. Hepinize tekrardan geçmiş olsun. Teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz hocam.